Ya sürekli suçlularla uğraşıp duruyoruz.
Evet fakir, her gün bir hırsızlık oluyor yani.
Merak etme Miray, bu hırsızların kökünü kazacağız.
Ay hadi inşallah fakir.
45-40'tan tüm ekiplere bankada hırsızlık ihbarı var. Çabuk en yakın birimler bankaya doğru yola çıksın.
Olamaz, hırsızlık var. Arda polis.
Hemen ben fakir komisere haber veriyorum, hazırlanın. Bankayı soyuyorlar, acil yetişmemiz lazım. Fakir komiserim, bir hırsızlık ihbarı aldık. Olamaz, nerede oluyormuş? Bankada fakir komiserim. Miray arkamdan gel, gidiyoruz. O hırsızlara engel olmamız lazım. Diğerleri siz burada kalın. Destek ekip gerekirse size haber vereceğim. Şimdilik gidiyoruz. Tamam komiserim, dikkatli olun. Sizden haber bekliyoruz. Hadi bakalım şunları kaçırmayalım. Allah rızası için bir yardımcı olun. Yalvarırım size.
Al bakalım.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hadi hadi, hırsız içeride. Kıpırdama, kaldır ellerini polis. Teslim ol.
Tamam.
Bankayı soymak suçundan tutukluyorum seni.
Tamam tamam, ateş etmeyin lütfen.
Babacım bak, polisler hırsızı yakaladı. Ben de büyüyünce polis olacağım. Hı hı, tamam oğlum, büyüyünce polis olursun sen de. Yürü çabuk yürü, doğru hapishaneye. Fakir komiserim, ben arabayı merkeze götürüyorum. Tamamdır, merkezde görüşürüz. Dur bakalım, bu dilenciler ne yapıyor burada? Hey siz ne yapıyorsunuz burada? Hı, komiserim şey... Ne şey, dileniyor musunuz yoksa? Fakir komiserim özür dileriz. Bu seferlik affedin. Dilenmek yasak, bilmiyor musunuz? Bu paralara el koyuyorum. Hayır olamaz, ev kiramız gitti. Baba ne yapacağız şimdi? Bilmiyorum çocuklar, ev sahibi çok kızacak. Yürü lan sen de, hadi gidiyoruz. Bu şehirde hırsızlara da dilencilere de yer yok.
Kerem aşkım ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum. Neyse gidelim de evde düşünürüz.
Eğer ki bugün kiramızı ödemezsek ev sahibi mahveder bizi.
İnşallah bugün gelmez ev sahibi. Belki de unutmuştur ya.
Ha, işte buradalar. Hey durun bakayım. Gelin buraya. Kerem, kiram nerede benim? Kiram nerede?
Ahmet Bey biraz gecikecek.
2 aydır kiramı ödemiyorsun.
Ne vuruyorsun be, ne vuruyorsun? Ödemiyorum kiranı falan, defol. Şuna bak ya, terbiyesiz herif. Paramız olsa ödeyeceğiz zaten. Babacım ne yapacağız? Sokakta mı yaşayacağız?
Evet Kerem, ya polislere şikayet ederse?
Ben size sorarım. Fakir komisere şikayet edeceğim. Bıktım artık bunlardan ya. 2 aydır kiramı ödemiyorlar.
Süper iş başardık canım ailem. Hırsızı çok güzel bir şekilde yakaladık. Helal olsun size.
Fakir komiserim merhaba.
Merhaba, buyurun.
Komiserim şu dilenci Kerem'den şikayetçiyim.
Herkes ondan şikayetçi zaten. Ne yapmış yine?
Komiserim kiramı 2 aydır ödemiyorlar. Evimden de çıkmıyorlar.
Vay çakallar vay.
Yardım edin bana, çıkartın onları evimden lütfen.
Tamam tamam, merak etme. Gidiyoruz. Hem kiranı ödemeyecek hem de evde kalacak. Sorarım ben ona. Sana karşı geliyor. Bakalım bana karşı gelebilecek mi? Yürüyün polisler, şu dilenci Kerem'le konuşalım bir. İşte geldik. Aç bakalım kapıyı Kerem Efendi. Hı? Olamaz.
Fakir komiserim. Buyurun, bir sıkıntı mı vardı? Sen kiranı neden ödemiyorsun? Bak ev sahibi şikayetçi. Komiserim, bugün aldığınız o parayla kirayı ödeyecektim. Bana ne kardeşim, dilenmeseydin. Doğru düzgün bir işte çalışsaydın o zaman. Herkes çalışıyor. Sen kendini çok akıllı mı sanıyorsun, dileniyorsun? Şey komiserim. Başlatma komiserine, yürü çabuk. Her attığınız like Kerem ve ailesine destek olacak. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kerem ve ailesinin desteğinize ihtiyacı var. Abone olursanız da onlara en büyük yardımı yapmış olacaksınız. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videoya en heyecanlı kısımla devam ediyoruz. Çıkıyorsunuz bu evden, hadi yürüyün çabuk. Ne haliniz varsa görün. Anca gidersiniz, hadi.
Fakir komiserim, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Biz artık gidelim. Hadi polisler, yürüyün.
Oh be, sonunda evimi geri alabildim.
Babacığım, biz ne yapacağız şimdi? Sokakta mı yaşayacağız? Çocuklar birazcık idare edin. Merak etmeyin, ben bir yolunu bulacağım. Bir işe gireceğim, çalışacağım. Yeni bir ev kiralarız. Daha güzel olur. O zamana kadar sokakta mı kalacağız yani? Merak etmeyin. Yarın yeni bir ev bulacağım. Görürsünüz.
İyi tamam, o zaman bu geceyi atlatmak için bir yer bulalım Kerem.
Evet tamam. Sadece bu gecelik sokakta yaşayacağız. Yarın çok güzel bir evimiz olacak. Görürsünüz bak. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Bir şey düşünmem lazım.
Kerem, çocuklar üşüyor aşkım, titriyorlar.
Tamam, merak etme Aslı. Bu gece bu işi halledeceğim. Ben şimdi gidiyorum. Siz burada kalın.
Nereye gidiyorsun Kerem?
Aslı merak etme. Yarın çok güzel bir evimiz olacak. Gidiyorum.
Öf Kerem öf, kim bilir yine nereye gidiyor, ne yapacağız biz ya?
Görürsün sen şimdi. Gidip evini soyacağım. Hiç kimse ailemi bu duruma düşüremez. Bunun hesabını ödeyeceksin. İşte geldim. Bu çok riskli olacak. Evin yedek anahtarı tam olarak buradaydı. Tamam, etrafta kimse yok. İşte bu. Yedek anahtarı buraya saklamam çok iyi oldu. Haydi bakalım, açayım şu kapıyı.
%100'e varan sızıntı koruması ve %0'a varan kokuyla Orchid Pile.
Bu ev sahibi uyuyor herhalde. İşte.